Eline sağlık abi.
Senin de kardeş.
Evet sevgili dostlar, Gaziköy mahallemizdeyiz. Bugün misafirlerimiz var. Merak etmişler. Arkadaşlar Lefkoşe'den gelmişler. Kıbrıs Lefkoşe'den. Hüseyin Ağa'nın nasıl sepet yaptığını merak ettiler ama Hüseyin abi de bugün hazır değilim diyor.
Evet.
Şimdi anlattın da bir de izleyicilerimiz de anlatsın.
Tabii.
Önce arkadaşlar tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz Gaziköy'ü?
Çok güzel ama gelişmesi gerek. Gelişmesi gereken bir köy.
Yetkililere buradan da iletelim değil mi? Ha, yetkililer duyun. Arkadaşlar bakın Kıbrıs'tan geldiler. Gaziköy'ün gelişmesi gerek diyorlar. Evet. Biz de bunu yıllarca söylüyoruz ama maalesef duyamıyorlar.
Evet.
Hüseyin abi nasıl yapıyorduk sepetleri?
Valla bu kamışı tekrar baştan başa soyuyor.
Evet.
Soyduktan sonra yarıyor. Ondan sonra tabanını yapıyor.
Ha, bu kamışın özelliği ne? Kalınlığı, malınlığı fark ediyor mu?
Hepsi ayrılıyor canım, sepetine göre ayırıyor.
Ayırıyorsun.
He, ufak sepet var, büyük sepet var, piknik sepetleri var. Ona göre kamışını ayırıyor.
Evet.
He.
Şimdi Gaziköy'de eskiden çok vardı. Siz romanlardan bu işte uğraşan. Zaten tabiri caizse sepetçi olarak da deniliyordu. Şimdi sen varsın herhalde pek de kalmadı.
Pek kalmadı.
Kimlere bırakıyorsun bu mesleği?
Valla benden sonraki yapan yapar mı, yapmaz mı bilmiyorum.
Nasıl para kazandırıyor mu?
Valla aç bırakmaz, susuz bırakmaz.
Yani 50-50 diyorsun.
Evet. Evet. Bir yan gelirin olmasa bundan geçiremem.
Evet. Evet. Maşallah şunları yeni yapmışsın herhalde.
Bunu kaç gündür yaptım?
Kaç tane var burada?
4, 4, 8 tane var.
1, 2, 3, 8 tane.
He.
Evet, bu ara bunlara köfün diyorduk değil mi?
Evet.
Yani bunu ne için şey yapıyor vatandaşlarımızı?
Saman.
Saman sepeti veya buna benzeyen.
Odununu çek, bilmem neyini çek.
Heh. Evet, almak isteyen vatandaşlarımız bizle iletişim kurabilirsiniz veya Hüseyin Yürek'in lisenin karşısındaki evinden alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Gaziköy'e gösterdiğiniz ilgiye tekrar teşekkür ediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Lefkoşa'ya buradan selamlarımızı gönderiyoruz.